Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şöyle bir şey düşündüm. Burası madem bir fizik kanalı, o zaman neden MEB'in yayınladığı kazanım kavrama testleri yok diye düşündüm. Ve arkadaşlar 9. sınıftan 12. sınıfın sonuna kadar bütün ne kadar test varsa hepsini bu kazanım kavrama testlerini, yani MEB'in o yayınladığı testleri kanalda çözeceğim. İnşallah ilgi olur ve hani bunlar da işinize yarar ki öyle de düşünüyorum. Hani sınavlar için falan. Hani soruları şöyle bir düzenlerken şunu fark ettim. Güzel sorular var. Ondan sonra fizik bilimine girişten başlıyoruz ve en sonunda 12. sınıfın yani modern fiziğin uygulamalarına kadar hepsini çözeceğiz sırasıyla. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin ilgi alanına girmez diyor. Burada teleskopların çalışma prensibi optik alanıdır. Küresel ısınmaların etkileri arkadaşlar nedir? Yine termodinamiktir. Dünyanın manyetik alanı elektromanyetizmadır. Yine yüksek hızlı trenler elektromanyetizmadır. Ama yanma olayı dediğimiz olay arkadaşlar kimyanın ilgi alanıdır diyeceğiz. Fizik bilimi aşağıdaki bilim dallarından hangisine doğrudan katkıda bulunmaz diyor. Biyoloji, astronomi, psikoloji, coğrafya ve kimya. Arkadaşlar burada biyoloji, astronomiye, coğrafya ve kimyaya katkıda bulunuyor ama psikolojiye doğrudan katkıda bulunmayacaktır. Küresel ısınma, buzulların erimesi, iklimlendirme konuları fizik biliminin hangi alt alanıyla ilgilidir? Termodinamikle ilgilidir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin diğer bilim dallarıyla etkileşimiyle ortaya çıkan bilim dallarından biri değildir diyor. Birincisi fizyokimya, evet arkadaşlar etkileşimle oluşmuş. Biyofizik, nükleer fizik, jeofizik ve astrofizik diye şıklarımız var. Hangisi direkt fizik biliminin diğer dallarla ilişkisiyle değildir diyor. Burada arkadaşlar hepsi yani A, B, D, E bunların hepsi arkadaşlar fizik biliminin diğer dallarla ilişkisinden oluşuyor. Ama nükleer fizik direkt fiziğin uğraş alanıdır diye söyleyebiliriz. İlk çağlardaki insanlar günlük hayattaki işlerini kolaylaştırmak için basit makineler tasarlamış, tekerleği icat ederek yük taşımacılığı yapmıştır. Bu bilgiye dayanarak insanların fiziğin hangi alt alanıyla ilgilendiği söylenebilir. Arkadaşlar iş kolaylaştırmak, yani burada basit makineler tasarlamak direkt mekaniğin olayıdır. Yani cevabımız A şıkkı. Aşağıda fizik bilimini ilgilendiren gereçler ve fiziğin alt alanları eşleştirilmiştir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Diyor ki pil elektrik diyor. Evet arkadaşlar elektrikle alakalıdır. Mıknatıs manyetizmadır ama prizma termodinamik değildir arkadaşlar. Bu optikle alakalıdır diyeceğiz. Fizikte matematik kullanımı ile ilgili verilerin toplanmasında matematikten faydalanılır. Evet. Fizik yasaları matematik ile daha anlaşılır hale getirilebilir. Evet. Matematik fiziğin farklı durumlara uyarlanabilmesi için hesaplama yapmaya yardımcı olur diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar.
Yukarıda verilenleri fiziğin alt alanlarından hangisi inceler diyor. Yıldırım ve şimşek ve paratoner direkt elektriğin yani elektromanyetizmanın ilgi alanıdır arkadaşlarım. Verilen bilim araştırma merkezlerinden hangileri ülkemiz sınırları içinde yer almaz diyor. Yani yurt dışındadır diye söylüyor arkadaşlar. TAEK, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu. Evet, bu Türkiye'dedir arkadaşlar. Yer alır. Aselsan yer alır ama NASA yer almayacaktır arkadaşlar. NASA Amerika'dadır diyebiliriz. Fizik biliminin alt alanlarının incelendiği konular ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Nükleer fizik çekirdekte meydana gelen değişimleri inceler. Evet. Optik ışığın madde ile etkileşimini inceler. Evet. Termodinamik ısının madde içinde yayılmasını inceler. Evet. Atom fiziği atom altı parçacıklar arasındaki ilişkiyi inceler diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Elektromanyetizma maddenin elektrik ve manyetik özelliklerini inceler. Bu da doğru. Şimdi diyor ki atom fiziği atom altı parçacıklar arasındaki ilişkiyi inceler. Bu arkadaşlar atom fiziği değil, bu aslında çekirdek fiziği de diyebiliriz. Yani yanlış cevabımız D şıkkıdır.